Helakları kaldırmış, onların yerine musibetleri koymuştur. Mülk Suresinin 18. ayeti kerimesine geldik. Andolsun ki onlardan öncekiler de bunu yalan saymışlardı. Ama benim karşılık olarak verdiğim azap nasıl olmuştu? Yeryüzünde sapık yolları kendilerine şiar edinenler, Allah'ı ve ahireti inkar edenler, ahlak mefhumunu tanımayanlar, Allah'ın sınırlarını zorlayanlar, Allah-u Teala elçilerini uyarıcı olarak göndermiştir. Lakin bu karanlık ve bataklık yollarda dolaşanlar, dosdoğru yolu bırakanlar, Allah'ı ve ahireti inkar edenler, Allah'a ortaklar koşanlar, Allah'ın gönderdiği peygamberini yalanlayarak Allah hiçbir şey göndermedi, siz olsa olsa bir sapıksınız dediler. Yeryüzünde Allah'ın azabına mazhar kaldılar. Firavun ve hanedanı Hz. Musa Aleyhisselam'a bir sihirbaz dediler. Allah'ın peygamberini yalanlayarak Allah'ı inkar ettiler. Semud kavmi Allah'ın mucizesi mucize olarak gönderdiği deveyi öldürdüler. Ad kavmi yeryüzünde böbürlenerek kendilerinden daha kuvvetli kimselerin olmadığını söylediler. İşte Allah'ı ve ahireti yalanlayanlara karşı Allah'ın karşılık vermesi ne oldu? Kimini bir sayha, kimini yıldırımın çarpması, kimine tufan, kimini taş yağmuru, kimini yer sarsıntısıyla Allah-u Teala yeryüzünden bunları silip attı. Allah'ın böyle inkarcı insanlara karşılık vermesi pek çetin oldu. Ahiret aleminde de bunlara ebedi elim bir azap vardır.